Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Soğuk bir İstanbul gününde Ümraniye'den size sesleniyorum. Bugünkü sokak röportajımızı Ümraniye Yamanevler'de yapacağız. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra bugüne kadar henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Merhaba.
Merhaba abi.
Ümraniye Yamanevler'deyiz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken seçim olsa hangi partiye oy vereceğiz diye soruyoruz.
CHP.
Neden CHP?
Abi neden? Ben ülkeyi daha iyi yöneteceğini düşünüyorum.
Ondan dolayı CHP.
Evet.
Nerede oturuyorsunuz?
Ben Esenevler'de burada oturuyorum. Ben buralıyım.
Ümraniye'de.
Evet, Ümraniye.
Çok teşekkür ederim.
Ben CHP'ye veririm çünkü AK Parti'nin iyi yönetildiğini düşünmüyorum.
Yol yaptık, köprü yaptık, uçurduk diyorlar. İnanmıyor musun onlara?
Dolar olmuş 9,5'a geliyor. Bence bütün fiyatlar arttı abi.
Hayat pahalı mı? Hayat pahalı, CHP de vereceksin.
Bence evet abi.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden CHP?
Çünkü halkın gerçek demokrasi ve haklarını arayan, emeklilerin, çalışanların, işsizlerin hakkını arayan Cumhuriyet Halk Partisi. AK Parti diyorum kardeşim, ben emekli adamım, bak sokakta iş yok, güç yok, aldığı maaş eridi bitti gitti.
AK Parti uçurduk diyor.
Neyi uçurur işte, böyle fiyatları uçurur.
Fiyatlar uçurduk.
İnsanları çökertir.
Ümraniye'de mi oturuyorsunuz?
Ben Ümraniye'de oturuyorum. 42 senedir Ümraniye'de oturuyorum. Oturduğum yer kale tapusunu alamadım.
Çok teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden CHP?
Ekonominin durumu yüzünden ülkeyi onlar yönetseydi çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Daha mı iyi olurdu?
Şimdi yani dolar olmuş 9,5-10 liraya çıkacak neredeyse.
Eski bir bakan dedi ki doları ne yapacak? Siz doların maaşını alıyorsunuz. Niye doların nesini yeniliyor?
Yurt dışından gelen ürünler bize dolarla geldiği için buradaki fiyatlar da yükseliyor dolar yükselince.
Her şey dolara bağlı.
O yüzden dolara bağlı olduğu için.
Konuşasın diye söyledim. Ümraniye'de mi oturuyorsun?
Yok, ben tepe üstünde oturuyorum.
Neresi? Nereye bağlı?
Yani gene Ümraniye'ye bağlı ama burada oturuyorum.
Ümraniye. Tamam, Ümraniye. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Genç,
Yani ben AK Parti dışında bütün partilere okeyim.
neden öyle bir ayrım yapıyorsunuz? AK Parti bu ülkenin partisi değil mi?
Yani AK Parti bu ülkenin tabii ki de bir partisi ama şimdi günümüz ekonomisine baktığımız zaman, yani her şartlarına baktığımız zaman AK Parti dışında
Hayat zor. Peki AK Parti'ye vermeyeceğinizi anladık. Hangi partiye yazalım? Sayaçlı anket yapıyoruz.
büyük ihtimal CHP verirdim Cumhurbaşkanımızın kurduğu için.
Cumhuriyet Halk Partisi. Ne için? Ne için CHP?
Atatürk kurduğu için.
Atatürk kurduğu için.
İlk Cumhurbaşkanı.
Ümraniye'de mi oturuyorsunuz?
Evet, Ümraniye.
Abi CHP.
Neden CHP?
Abi ekonomi hiç güzel değil. Hiç beğenmiyorum.
Uçuyoruz diyorlar.
Abi milletin bakış açısına göre değişir. Onlar
Sana göre CHP. Peki biz Ümraniye çarşıda yaparken AK Parti çok çıkıyordu. Yaman evlere geldik, CHP çok çıkıyor. Neden?
abi milletin aklı başına geldi bence.
Öyle mi?
Bence öyle. Al.
CHP başarabilecek mi?
Görmek lazım abi.
Görmek lazım. Ümraniye'de mi oturuyorsunuz?
Bilmeden, görmeden bilemeyiz.
Ümraniye'de mi oturuyorsunuz?
Aynen abi, Hekimbaşı'da oturuyorum.
Ve benim HDP.
Halkların Demokratik Partisi ne için?
Evet.
Öyle.
Nerede oturuyorsunuz?
Ben İstanbul'da oturuyorum.
İlçe hangisi?
Ümraniye.
Ümraniye. Çok teşekkür ederim.
Erdoğan'a vermem.
Tamam. AK Parti'ye vermesin.
AK Parti'ye vermem.
Tamam. Kime verirsin? Bizim sorumuz kime vermesin değil, kime verirsin?
CHP'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi. Ne için CHP efendim?
Bilmem, daha iyi bence.
Daha iyi.
Biz CHP'li, CHP yok.
Neden CHP efendim?
O bana daha çok yakın, o yüzden.
Peki efendim, geçen ay çarşıda yaptık. AK Parti çok çıktı. Bugün Yaman evlerdeyiz. CHP çıkıyor. Neden acaba? Burada CHP seçmeni mi çok?
Vallahi bilemiyorum. Aslında burada AK Parti seçmeni daha fazla galiba ama ben Armağan Evler'de oturuyorum.
Hı?
Bilemiyorum, belki ondandır. Bölge de etkili tabii.
HDP abi.
Halkların Demokratik Partisi ne için?
Tabii. Abi. Kürt olduğum için.
Olduğun için. Ümraniye'de mi oturuyorsunuz?
Evet abi.
Hiçbir adaya oy vermem.
Neden?
Çünkü öyle bir siyasetçi yok şu aralar.
Yok mu?
Yok.
120 tane parti var, 20 tanesi seçime giriyor. Hiçbirisi yok mu?
Hepsi boş adam abi. Hepsi yalan.
Peki Nasıl birisi olsa oy verir?
Çalmayacak, adam akıllı yönetecek.
Lazım abi.
Ülkeyi batırmayacak, evler yanarken çaydatmayacak olacak işte.
Lirası 60 lira.
Teşekkür ederim.
Kimseye abi.
Sen de mi kimseye?
Yok abi.
Kararsız.
Kararsızım ben.
Teşekkür ederim.
Aynen.
Abi AK Parti dışında CHP'ye verebilirim.
Neden öyle bir ayrım yaptınız? Abi size de soralım. Neden öyle bir ayrım yaptınız?
Çünkü şöyle, gençliğin durumu belli. Yani Z kuşağını ayakta tutabilecek şu an vaatlere göre CHP daha önde gidiyor.
Ümraniye'de mi oturuyorsunuz?
Evet, Ümraniye.
Çok teşekkür ederim.
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Yani öbürlerden ümidimiz yok, AK Parti.
AK Parti. Ümraniye'de mi oturuyoruz?
Ümraniye'de oturuyorum.
AK Parti dışında hepsine veririm abi.
Neden AK Parti dışında öyle bir ayrıma gerek gördünüz?
Abi yönetim sistemi çok...
Yönetemiyor mu artık?
Evet.
Peki hangi partiye yazalım? Anket yapıyoruz biz.
CHP veririm abi.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden?
Evet. Gençlere yönelik evet.
Burada mı oturuyoruz? Ümraniye?
Evet, burada.
Millet İttifakı'na veririz başka bir.
Hangi parti Millet İttifakı'nın içinde? İYİ Parti, CHP.
İYİ Parti de olabilir, CHP de olabilir. Şu anda tam net.
Mı? İYİ Parti.
Olabilir.
Çok teşekkür ederim. Ümraniye'de mi oturuyoruz?
Ümraniye'de oturuyoruz.
Teşekkür ederim.
AK Parti'ye vermem de gerisi hepsine veririm.
Neden O da bu ülkenin partisi değil mi?
Bir tek AK Parti. AK Parti işin cılkını çıkardı artık yani. O artık 2010'dan sonra için o dengesini bozdu, kaybetti artık.
Ne zamandan sonra bozuldu abi? Halktan.
Halktan uzaklaştı, saltanatlı sürmeye başladı. Sarayda yaşıyor. Efendim uçak, efendim.
Halktan koptu.
Öyle de nasıl koptu?
Peki efendim, AK Parti'ye vermeyeceğinizi anladık. Biz oyunuzu hangi partiye yazalım? Sayaçlı anket yapıyoruz da.
Vallahi benim gönlümde şu anda diğer partiler olarak CHP, İYİ Parti var.
CHP, İYİ İYİ Parti.
İYİ Parti var yani. İYİ Parti var.
Neden İYİ Parti peki?
Ya bir de o deneyelim arkadaş ya.
İkamet burası mı?
Efendim?
İkamet Neresi?
Yok, bura değil. Üsküdar.
Efendim, Ümraniye Yaman Evler'deyiz. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Millet İttifakı.
Tamam. Millet İttifakı için de hangisi? Çünkü sayaçlarımız var da hangisine yazalım? CHP, İYİ Parti, Saadet, Demokrat. 4 parti var. Hangisine yazalım?
CHP'ye de verebilirim, İyi Parti'ye de ama ilk tercihim CHP olur.
CHP yazalım. Neden CHP olarak?
Dünya görüşme daha yatkın.
Ümraniye'de mi oturuyoruz?
Tabii.
Çok teşekkür ederim.
Şu anda kafam karışık. O verecek pek yok.
Mesela
Gene Tayyip'e veririm. Ortada adam yok çünkü pek.
AK Parti'ye.
Ha.
Neden AK Parti'ye?
Öbürkülere güvenmiyorum ki tam.
Güvenmiyorsun. Ümraniye'de mi oturuyorsunuz?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Oldu efendim.
Parti değil de partiden ziyade adaya vermek istiyorum ben.
Mesela kime vereceksiniz?
Yani Ali Babacan veya Ekrem İmamoğlu.
Zaten Deva Partisi'nin başkanı. O zaman Deva Partisi diyebiliriz.
Yani.
Deva. Neden Deva efendim?
Yani ekonomik olarak Türkiye'de ekonomiyi ancak onun düzelteceğini zannediyorum. Başka türlü...
Doğru. Peki hangi ilçede oturuyoruz efendim?
Nasıl?
Ümraniye'de mi oturuyorsunuz?
Yok, Sancaktepe'de.
Söylemeyelim ya, biz devlet memuruyuz.
O da bir cevap bizim için. Söylememek istemiyorum. O da bir cevap.
Evet, teşekkür ederim.
AK Parti'ye.
Neden?
Çünkü AK Parti, yani Erdoğan'dan örnek verelim misal. AK Parti'nin başkanı olduğu için. Yani bütün dünya düzenine yani çeşitli dış güçlere karşı karşıtı olabilme.
Aynen. AK Parti.
Aynen. Güçlü
Nerede oturuyorsunuz?
Buralarda Ümraniye Ihlamurköy'deyim.
Tamam, çok teşekkür ederim.
CHP.
Neden CHP?
Çünkü CHP geçse her şey daha güzel olur.
Gençlik politikası daha güzel. Ümraniye'de mi oturuyorsunuz?
Her şey değişebilir, ülke ucuzlayabilir. Zam.
Ümraniye'de mi oturuyorsunuz?
Evet abi.
HDP, Selahattin Demirtaş çıkarsa
Neden Halkların Demokratik Partisi?
Öyle.
Burada mı oturuyorsunuz?
Kendi partim, evet, burada oturuyorum.
Teşekkür ederim. Parti olur.
Mansur Yavaş'a veririm ben.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm.
Efendim?
Ya bence AK Parti'nin yaptıklarından dolayı ben pek fazla şey değilim. Hani İyi yapamıyor evet.
iyi yapamıyor artık.
Hani bir yükseliş dönemi vardı ama o yükseliş dönemi geçti artık.
Bitti. Ne zamandan sonra AK Parti bozuldu size?
2012'den 2013'ten sonra düşmeye başladı.
Düşmeye başladı. Burada mı oturuyorsun? Ümraniye mi?
Evet, Ümraniye.
Abi söylemeyeyim ya. Gerek yok.
Bizim için bir cevap. Korkuyor muyuz, çekiniyor muyuz? Ne için söylemiyoruz?
Yok, hiçbir korku, hiçbir çekince yok.
Ama söylemek istemiyorum diyorsun.
Yani şu anda memleketin faydası için bunu çok faydalı olduğunu düşünmüyorum yani bunu söylemenin. Çünkü televizyonda çok bilgi kirliliği oluyor. İşte şu önde, bu böyle, şu şöyle. Bu halkın iradesini etkilemeye yönelik çalışmalar yapılıyor. Onun için ben buna
Ama bu bütün dünyada yapılıyor. Siz söylemek istemiyorsunuz. Sıkıntı yok. Bu da bir cevap. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti?
Seviyorum çünkü.
Burada mı oturuyorsunuz?
Evet, burada oturuyorum.
Ben de AKP'ye.
Neden? AKP değil, AK Parti.
AK Parti, evet.
Neden AK Parti?
Onu seviyorum. Memnunum.
İkamet Ümraniye mi?
Evet.
Hayat pahalı. Bir hanımefendi yağ 35 lira 80 lira oldu dedi. AK Parti artık yönetemiyor dedi.
Yok.
Mutfaklar yanıyor dedi.
Yok, öyle bir şey yok. Ben memnunum AKP, AK Parti'den, evet. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba.
Abi öyle çok ters sorular soruyorsun ya.
Söylemek istemiyorum bir cevap. İçimde kalsın bir cevap. Kararsın bir cevap.
Sola basarım.
Sol hangisi? DSP?
CHP.
CHP. Neden?
Neden abi? Çünkü AK Parti ülkeyi yönetemiyor.
Artık yönetemiyor mu?
Yönetemiyor abi.
Ne zamandan sonra
Vakitleri bitti. Abi bu 5 yıl öncesine kadar iyiydi de.
Bozuldu artık.
Artık ekonomi de gitti.
Ümraniye'de mi oturuyoruz?
Evet, Ümraniye'de.
Teşekkür ederim.
Bilmiyorum.
O yok mu?
Yok.
Sandığa gitmeyeceksin.
Gidersem de boş atarım.
Boş atarsın. Teşekkür ederim.
Aynen.
Ben tarafsızım. Yani
Nasıl? Oy kullanmayacak mısın?
Yok. Yani eğer seçim günü gelirse önce bir partilere bakarım, incelerim hangisi iyi falan. Aynen, yani taraf.
Bu pazar günü seçim olsa oyumuz kime olur?
Evet.
AK Parti'ye olur ya abi.
AK Parti. Neden AK Parti?
Bilmiyorum yani şu an AK Parti.
Ümraniye'de mi oturuyorsunuz?
Ümraniye'de.
CHP.
Neden CHP?
Açık ve net.
Evet, açık ve net.
Daha iyi yönetiyor.
Burada mı oturuyoruz?
Aynen, burada oturuyorum.
Vermem abi, niye vereyim boş yere?
Kararsız diyelim.
Kararsızım abi.
Neden kararsızsın genç yaşta?
Bilmiyorum abi ya, adalet yok çünkü.
İşte adalet yok edenlere karşısına vermen lazım.
Aynen öyle abi.
Adalet yok edenin karşısına hangisi ona vereceksin?
Aynen.
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ona bir karar veremem.
Kararsız, tamam, o da cevap.
Onun üstüne bir parti daha tanımıyorum da onun için.
Artık yönetemiyor diyorlar, fiyatlar pahalı.
Alakası yok. Hayat pahalı olabilir. Hayat hani gelenler ucuzlatacak mı?
Bu da bir cevap soru. Ümraniye'de mi oturuyoruz?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar.
Oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Evet. Hangisi iyiyse ona vereceğiz.
İşte hangisi? O biraz siyasi. Mesela yarın seçim sandığa gideceksiniz. Daha sonra değişir. Yarın kime verirsiniz?
CHP'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi. Bir gerekçeniz var mı? Ne için?
Bu 19 seneden beri bu arkadaşlar yönetti. Yeni gelsinler.
20 değişsin.
Yeni.
Ümraniye'de mi oturuyoruz?
Ümraniye'de, evet.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Bilmiyorum baba. <laughs> Babadan gelme. Evet, dededen gelme.
Kime derken ne seçim ama?
Hangi parti? Genel seçim. Cumhurbaşkanı, milletvekili, parlamento.
Cumhurbaşkanlıkta tabii Erdoğan.
AK Parti.
Tayyip Erdoğan, evet.
Mecliste?
Mecliste Saadet'i düşünüyorum.
Saadet AK Parti. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Vallahi bu ara düşünüyorum, daha kararsızım.
Yarın olsa kararsız diyelim.
Yani kararsızım yani şu anda düşünme.
Peki hangisi olmaz diyebilirsin? Bu olmaz ama öbür kararsız.
CHP olmaz bir kere. CHP olmaz.
Sonra ben Kararsızım.
Kararsız şu an. Teşekkür ederim.
AKP'ye vereceğim.
AK Parti. Neden AK Parti?
Çünkü diğerleri hiçbiri güven vermiyor ki.
Güven vermiyor. Burada mı oturuyorsunuz?
Burada oturuyorum.
Oyumuz vallahi Ekrem İmamoğlu'nun olur abi.
Cumhuriyet Halk Partisi diyebiliriz.
Evet.
Neden CHP?
Yani CHP değil, Ekrem İmamoğlu abi.
Tamam.
CHP değil yani. Ekrem İmamoğlu.
Yani CHP yazalım. Çünkü anketimizde Ama o ankette o yok ki.
CHP değil, Ekrem İmamoğlu.
Partiler var.
Yani o zaman hiçbir oy.
Hiçbir oy.
Evet.
Teşekkür ederim. Hangi partiye verirsiniz?
Ben oy kullanmıyorum.
Kararsız mı diyelim?
Kararsız.
Kime? Kılıçdaroğlu'na vereceğiz bu sefer, CHP'ye.
Daha önce kime vermiştiniz efendim?
Daha önce Meral Akşener'e vermiştim.
Şimdi CHP'ye.
Evet.
Ümraniye'de mi oturuyoruz?
Evet efendim.
Vallahi şu anda bilmiyorum.
Kararsız mı? Yarın olsa yine mi karar?
Kararsızım şu anda.
Yarın seçim olsa.
Vallahi şu anda bilmiyorum. Ne konuşacağımı da bilmiyorum. Ortalığın durumu hiç iyiye de gitmiyor.
Ülkeyi uçurduk diyor AK Parti.
Uçtuk evet. Uçuşa geçtik.
Uçuşa geçtik.
Evet.
Verirsiniz.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti? Biliyorum olsun.
Ben şimdi parti söylemek istemem.
Eyvallah.
Ha.
Kararsız söylemek istemiyorum.
Evet. Söylemem ama.
Korkuyor muyuz?
Yok, korkudan değil. Niye korkayım ki? Yani ülkemize iyi birinin gelmesini isterim.
Ama söylemek istemiyorsun.
Yani söylemek istemiyorum. Siyasiye Ben Küçüksu'da oturuyorum.
Ümraniye'de mi oturuyoruz? Ümraniye bağlı yine.
Yine Ümraniye bağlı.
Selahattin Demirtaş'a.
HDP neden?
Aynen. Suçsuz günahsız içeridedir.
Burada mı oturuyoruz?
Evet, Ümraniye'de oturuyoruz.
CHP veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi ne için?
Ne için yok artık yani, ona veririm.
Ona, burada mı
Bunca sene AK Parti'ye verdik.
Hep AK Parti'ye Artık değiştiriyorsun.
Hep AK Parti'ye verdik. Artık değişti.
Burada mı oturuyorsun? Ümraniye mi?
Kısıklı'da oturuyorum. Emniyet Mahallesi'nde.
Çok teşekkür.
Tabii ki AK Parti.
Neden AK Parti?
Başka bir alternatif var mı?
Var.
Hayır, ben şu an için yok. Var ama bence şu anda Türkiye'nin geleceği için, bu ülkenin birlik ve bütünlüğü için AK Parti'nin uzun yıllar daha hizmetine ihtiyacımız var. Onun için AK Parti.
Birisi dedi ki artık AK Parti eski AK Parti değil dedi. Ben hep veriyordum ama artık vermeyeceğim dedi. Ya şuna bak.
O onun fikridir. Benim fikrim de AK Parti'den yana.
Teşekkür ederim.
Kolay.
Niye soruyorsunuz?
Biz 13 yıldır anket yapıyoruz. Televizyon gazeteyiz.
Hangi anket?
İstanbul Times gazetesi TV olarak. 13 yıldır soruyoruz.
Ben sol partilerden birine veririm.
DSP var, CHP var, Memleket var.
Sol partilerden birine veririm.
Ama parti söylemek istemiyorsunuz.
Evet, istemiyorum.
Çekimserim.
Kararsız.
Şu ana kadar karar.
Korkuyor muyuz? Söylemek mi istemiyoruz? Ne için?
Yo, niye korkayım ki? Duruma göre.
Duruma göre. Şu an belli değil.
Duruma.
Yarın olsa yine belli değil.
Aynen.
Abi şu an oy verebileceğim bir parti görmüyorum ben Türkiye'de.
20 tane parti seçime giriyor. Hiçbirisi yok mu?
Yok, boş atarım ama vermem.
Peki.
Erken seçim olsa ben AKP'ye veririm abi.
Siz efendim?
Ben de AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
Çalışıyor, hizmet veriyor.
Ama birisi dedi ki fiyatlar arttı, artık eski AK Parti'ye yönelim.
Her şey hayat şartları arttığından yani bu normaldir yani.
Yok.
Sorun yok.
Teşekkür ederim. Pazar seçim olsa hangi partiye vereceğiz?
Hiç kimseye.
Kararsız mı diyelim?
Sayın.
AK Parti'ye.
AK Parti. Neden AK Parti efendim?
Bu millet akıllanmaz da onun için.
Neden?
İnadına vereceğim.
İnadına. İroni mi yapıyorsunuz?
Yo, 19 yıldır vermedim, bu sene inadına veririm.
Allah Allah.
Bu millete
Çok enteresan. Neden inadına? Daha kalsın diye, millet rezil olsun diye.
Ya 19 senedir ben çekiyorum, biraz da onlar çeksin.
Hangi partiye verirsiniz?
AK Parti'ye oy veririm.
Neden efendim?
Türkiye'nin geleceği için, istikbali için, bağımsızlığı için.
AK Parti kuranların çoğu bugün yok diyorlar. AK Parti değişti diyorlar. Bir akıl ne dersiniz?
Yok yok, ben katılmıyorum onlara.
Sıkıntı yok.
Yok.
Hayat pahalılığı.
Her zaman var. Ben 55 yaşındayım. Hayat pahalılığı bundan da çok daha fazla olduğu zamanları da biliyorum ben.
Sıkıntı yok, AK Parti.
Yok. AK Parti.
Abi erken seçim olsa RT'ye vermem. Ama Herhangi birisine olur yani.
yok. Kim mesela? Biz sayaçlı anket yapıyoruz ya.
Abi.
CHP mi, İYİ Parti mi, HDP mi, hangisi?
Abi ben İYİ Parti'ye veririm ya.
İYİ Parti'ye. Neden İYİ Parti?
Abi ben öyle yani.
Ümraniye'de mi oturuyorsun?
Ümraniye'de oturuyorum abi.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.